Gündeminde ne var abi? Sen neyle ilgili?
O gündemde ne vardı? Gündemde her şey vardı ama ne desek de boştur. Yani şimdi dünya, adaletsizlik dünyayı sarmış. Adaletsizlik çok vardır. Had safhadadır.
Bizim ülkede de mi?
Bizim ülkede mükemmeldir hem de. Muhakkak ki adalet diye bir şey yoktur. Adalet olmadığı yerde e, ekonomi de kötü olur, Türkiye Cumhuriyeti de kötü oluyor. Yani yazıklar olsun bizi yönetenlere. Ne diyek yani, Allah yine hak, haka yardım eder.
Bir vatandaş olarak.
Ekonomi hakkı ben iyi görmüyorum.
Na, ne, neden abi ekonomiyi görmüyor?
Şimdi ekonomi e, tutturamıyor. Yani bir güvensizlik ortamı var. Yani ne yapacağını, kimin eli kimin cebinde, ne bir devlet bunun önemini alıyor, ne bir vatandaş başını almış gidiyor. Yani insan şaşırıyor ki bir markete gidiyorsun ki ne alabileceğini para cebindeki eskide evde geliyordu ki bir hesap çıkarıyordu ki. Şimdi gidiyorsun markete o hesapta yarı yolda kalıyorsun ki. Yani öyle bir olmuş ki acaba devletin gücü mü yok? Devlet buna vatandaşa sahip çıkmıyor ki. Devlet kendine sahip çıkmıyor ki. Hani buna da insan bir şaşırıyor ki ortamı kalıyor yani. Gerçekten bir perişan insan bir şaşırıyor ki.
Yani şu,
Örnek ki bir ekmek orada bir gramaj denetlemesi yoktur. Bir marketin denetlemesi yoktur. Yani devlet bırakmış vatandaş da kendi başı başına.
sen diyorsun ki denetleme yok, fırsatçılar çok.
Aynen. Hiçbir hiç ben doğru görmüyorum ki. Valilik bir sadece vatandaşı seyrediyor. Öyle olmaması lazım ki. Gerçekten yani.
Geçinebiliyor musun abi?
He?
Sen geçinebiliyor musun?
Hayır, neyi geçinemiyorsun ki?
Geçinemiyorsun.
Geçinemiyorsun ki. Neyle geçiniyorsun ki? Ben bir esnafım. Ben pek kepenk açıyorum ki. Ben sabah akşama mesela bir, bir, benim bir dükkanım günlük geçen sene önce de e, cirosu bugünkü çeyreğe düşürmüş.
Ha, düşmüş bayağı.
Yani düşmüş ki yani insan kendini yani ne mal almaya gücümüz yetebiliyor, ne satmaya, vatandaşa satmaya gücümüz yetebiliyor. Yani gerçekten bir ortam, bir karışık bir ortamdır ki. Bir güvensizlik bir ortamdır. Ne kendimize güveniyoruz ne devlete güveniyoruz.
Senin temel problem sence güvensizlik değil mi abi?
Tabii güvensizliktir. Tabii ki.
Yani güvensizlik.
Burada herkes görevini yapsa, şimdi olabilir, krizde olabilir, yolsuzluk da olabilir, her şey olabilir, savaş da olabilir. Bunun devletin önlemesi, önlemi alması lazım. Öyle yapmış ki akşam zam, sabah zam, gece zam, yarısı zam. Yani bir insan artık bakmış.
Zamdan bıktın değil mi?
Zamdan bıktı. Yani bu yaşamdan bırak zamı, kendi yaşamından bıktı yani. Artık insanlar şans şeyi kalmamış ha. Güveni kalmamış. Gerçekten yani bu Allah yardım etsin.
E abi sen peki nasıl geçiniyorsun?
Ekonomi iyidir, fena değil.
Ha, sen geçinebiliyorsun.
Geçinebiliyoruz çok şükür.
Ne iş yapıyorsun abi?
Ben ne iş yapıyorum? Kebapçılık yapıyorum.
He, kendi bir şeyin.
Ha. Kendi kebapçılık yapıyorum.
He,
Normal genelde de bakıyorsun insanlara çarşıya. Yani ekonomi bayağı normal.
Yani normal değil mi? Yani sana göre normal.
Normal ha. Normal.
Da ekonominin durumu iyi değildir yani. Mazot yukarı gitmiş, ondan sonra sen bir şey alamıyorsun, bir şey evine götüremiyorsun. Asgari ücret şey bitmiş. Şimdi idare edemiyor ki kimse.
Asgari ücretle geçinilmiyor değil mi abi?
Ya sıkıntılıdır yani. Yani genel sıkıntı var yani.
Peki siz nasıl geçiniyorsunuz?
Vallahi benim de emekli şeyim var ama geçinme sıkıntılıdır yani.
Ayrıca ek iş yapıyor musun abi?
Şu an yok.
Ha, yapmıyorsun ama geçinmeye çalışıyorsun.
Yok yok. Ben e, e, o, o kadar yani, idare ediyoruz yani, öyle gidiyoruz yani.
Peki abi bu son zamlar ne olacak sence, ne düşünüyorsun?
Ya vallahi
Zam zaten her gün her gün zam var zam.
e, vallahi bilmiyorum ne.
Biz de alışmışız ama.
Allah iyi yapsın ama iyi görünmüyor. Allah hayra çevirsin.